Çay abi ne emredersin reisim? Şu dışarıdakilere bir sorun bakayım. Bahar Hanım neredeymiş? Bahar Hanım, Ceylan yengenin yeni hastanı arada değil mi reisim? Ceylan yengeyle beraber çıktılar. Siz gelmeden hemen önce. Ne saçmalıyorsun Zafer? Ne asistanı? Ne diyorsun? Vallahi reisim, Ceylan yengeyle sineve gittiler. Bana da reisine söylersin gelince dedi. Ver şu telefonu bana. Lan versene telefonla. Ben onu çaldırdım reisim. Zaten ben de konuyu başkasından duymayın diye onunla alakalı konuşmaya gelmiştim. Lan başlatma şimdi konuna bununla bana bir telefon ver. Reisim, sana kötü bir haberim var. Duydum, duydum, tamam. Ceylan sonunda ne yapmış, etmiş, bağrı kaldırmış otelden. Yok, ben onu bilmiyorum reis. Ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Hızır Ali, sözlüsü Didem, Ömür yenge... ...bir de bizim Adnan. Hepsini taramışlar. Ne biçim anlatıyorsun Suat? Kimseye bir şey olmamış reis. Merak edilecek bir şey yok. Al şu telefonu bana. kardeş bu adam için. Reis'in dostu. Lan size sabahtan beri bana bir telefon alın diyorum telefon. Telefon alın diyorum. Tamirden geldi gelecek Reis'im. Niye masraf ediyoruz? Herkes vursun lan birbirine. Herkes birbirini vursun, gebersin. Birbirini vurma yanında? Nefes var iki cihan Ben bu cihana sığmazam Ben de var cihan Ben bu cihana sığmazam